Biz de senin kuşla videolarını izliyorduk az önce. Ne güzel oynuyorsunuz öyle. Aferin sana. Bir tane muhabbet kuşuyla birlikte yaşıyor ve ona hiç zarar vermeden birlikte oyun oynuyorlar. Hatta kuş ona saldırıyormuş, değil mi?
Sürüyor.
Kankası. Aferin sana. Hoş geldin. Bugün aşımız var. Aşısını yapacağız. Öncelikle muayenesini yapacağız tabii. Aa, niye korkuttun beni ve kuşa bile saldırmıyorsun? Bana mı saldıracaksın gerçekten? Dur. Bakayım o güzel gözlere. Ne ayıp. Bir şey yapmayacağım ki. Ağzına da bakabilir miyim?
Aslan gibi tükürüyor.
Aferin sana. Çok güzel. Bunu da aç. Sakin. Aç bir kere daha bakayım. Aferin sana. Teşekkür ediyorum. Kulaklara bakalım. Alt tarafı bir tane aşın varmış. Niye abartıyorsun? Evet, bitti bile. Bu kadar işte. Bakalım şuraya da. Aa! Şşt, tamam, hayır. Bekle. Bunlara bakmam lazım. Sakin ol bir tane. Bir şey yok ki.
Bugün gergin.
Bitti. Çok gergin bugün, evet. Aferin sana.
Hiç yapmazdım böyle ya.
Sen kim sinirlendirdi? Kuşa mı sinirlendin yoksa? Hı? Bana yapmazsın sen böyle. Dinleyeceğim sadece. Biliyorsun bunu. Evet. Sakinleş biraz. Harikasın. Bravo sana. Sadece kuduz aşısı mı var? İç dışı da var mı?
Evet.
Baktınız mı sisteme?
Kuduz. Öbürü yapıldı.
Tamam, yapıldı değil mi?
Evet.
Okey.
Getiriyorum aşıyı.
Getir abicim bize bir aşı. Abicim sana birazcık yemek ikram edeyim mi? Bekle orada. Geliyorum hemen. Kaçma, tamam mı?
Yok yok.
Nereye bakıyorsun? Kaçacak mı? Bak. Yer misin?
Sevmez mi?
Ne oldu? Yemeyeceğim. Peki tamam. Yeme bakalım.
Gergin ya. Bana bakıyorsun orada.
Aferin sana. Tam seviyorum sadece. Biraz sakin olur musun? Geldi mi aşağı? Biraz sev onu sen, sakinleşti. Bana çok sinirli bugün. Bütün siniri banaymış gibi geliyor bana. İğne hazırlıyorum Tom sana.
Hı.
Kulak masajı.
Hiçbir şikayetimiz yok değil mi? Her şey yolunda.
Yok yok, çok şükür.
Tamam, süper.
Yolunda.
İştahı yerinde.
Evet evet.
Yemeklerini güzel yiyor.
Hı? Kuru mama yiyor.
Yaş mama sevmiyor mu?
Yaşını hiç yemiyor. Sevmiyor. Aldık hasta.
Hoşlanmıyor.
Yok.
Sen yaş mama sevmiyor musun? Sadece kurucu musun?
Yeterli olur mu? Yeterli olur mu?
Tabii canım. Kuru mamanın içinde ihtiyacı olan her şey var.
Bir de yani yurt dışından getirdik.
Sadece yaş mamayla beraber böyle sıvı ihtiyaçlarını karşılıyorlar. O güzel oluyor.
Ha.
Ama bol su içiyorsa sorun yok. İçiyor mu suyunu?
İçiyor, içiyor, içiyor.
Aferin sana.
İçiyor.
O ihtiyacını karşılıyormuş zaten.
Her şey normal.
Seni tebrik ediyorum.
Rahatladın mı birazcık daha?
Nereye bakıyorsun acaba?
Saçların da çok güzel ha.
Ha uzayınca.
Vallahi çok güzel olmuş. Tüyleri falan çok bakımlı ya.
Annesi kesiyor.
Elinize sağlık. Ne sıklıkla tarıyorsunuz onu?
Nasıl?
Ne sıklıkla tarama yapıyorsunuz?
Vallahi 2 hafta geçirmez.
Oo,
Aslında taramak
İzin vermiyor.
çok iyi.
lazım.
İstemiyor mu taranmayı?
Sevmiyor pek.
Ama gayet bakımlı ve güzel duruyor tüylerimiz.
Değil mi oğlum? Hmm,
Tüy yapısı çok güzel. Biraz iltifat edeyim de belki gönlünü alırım.
evet.
Ha, iğne yaparken kızmaz belki bana, değil mi? Evet.
Tamam.
Evet.
Oldu.
Şimdi fare sever misin? Kuş seviyor musun? Bence fare de seversin. Al amcası biraz fare göster ona bakalım.
Bak.
Çok böyle hafif hareketlerle korkutmadan.
Bu da Jerry bak.
Ben de şuradan bir tane şöyle bir plastik parçası atayım. Evet, geçmiş olsun.
Aa, ne çabuk.
Bu kadar. Seni tebrik ediyorum. Beğendin mi fareyi?
Hiç duymadı bile.
Evet. Bak bakalım bir tanış o fareyle. Kuşla tanışmışsın, onunla da tanış. Evet.
Seversin belki.
Çok uslu ya. Maşallah, Allah nazarlardan korusun.
Yok yok.
Genel durumumuz da gayet iyi duruyor. Çok sağlıklı gözüküyor.
Maşallah. Evet.
Birazcık sinirlendi bugün bana nedense ama.
İşte bir işte yurt dışına çıktı mı zor. Almanya gene şey olacak herhalde bizim.
Gidecek misiniz? Almanya'ya mı gidecek?
Hmm.
Sizde mi gelecek?
Aşısı şeyi yok. Şey aşısı yok işte.
Kuduz antikor testi.
Yurt dışı şeyi yok işte.
Onun yapılması lazım tabii.
O da sürüyor.
Yani Avrupa ülkelerine çıkabilmesi için öncelikle kuduz antikor testi yapılması gerekiyor.
5-6 ay sürüyor değil mi o?
Kanı alıyoruz, gönderiyoruz.
Hı hı. Ankara'ya gidiyor.
Sonuç çıkıyor.
Hı hı.
O süreçle beraber toplamda 3 ay geçmesi lazım. 3 ay dolduktan sonra ancak çıkış yapabiliyor.
Hmm. Evet.
Onun zaten kuduz aşısı var. Normal şartlarda da kuduz aşısı yapmadan önce de kuduz aşısından yaptık ya, bir ay geçmesi gerekiyor.
Hı. Hmm.
Öyle de bir şartı var.
Hmm.
O şartlar sağlandıktan sonra yurt dışına çıkabilirsen. Almanyalara mı gideceksin? Ha?
Ama gidemiyor şu an.
Yurt dışına mı çıkacağım? Yaparız onu istediğiniz zaman ama tabii önceden çok erken başlamak lazım hazırlığa.
O zorluğu çekiyor işte. İşte şimdiden yapmamız lazım. Mesela kışta gidersek demiş mesela. O zamana biter. Hani. Ama şimdi arabayla gitme durumu olacak herhalde bizim.
Evet. Şu an yetişmez ne yazık ki.
Yetişiyor.
O ne olacak evde? Kim bakacak ona?
Bilmem ablasına buradaki ablasına söyledim.
Ha, ablası var mı? Tamam, güzel o zaman. Evet.
Bakıver dedim ama bilmiyorum bakalım ne olacak.
Ay sen gidemiyor musun? Seni de yaparız, tamam mı?
Ya herkese de bırakamam yani.
Evlat gibi oluyorlar değil mi?
Psikolojisi bozuluyor. Vallahi bak.
Öyle öyle. Onlar da çok etkileniyorlar gerçekten.
Ya biz onu bir özlüyoruz orada.
Alabiliriz Doğancım yerine.
Geliyor, kucakta geziyor.
Kucakta mı geldi?
Evet.
Aferin sana ya. Seni tebrik ediyorum.
Yakın şurada hemen. Elmas Teras var ya hemen oradayız.
İyi, çok güzel. Bazı kediler çok korkuyorlar dışarıda. O alışmış tabii kucaklara.
Bu arabayla nerelere gitmedi arabayla bizimle.
Çok sosyal.
Oo, Adana bilmem her yere.
Aferin sana. Yanaklarını bir kere sıkabilir miyim kızmazsan? İçimde kalacak yoksa.
Antalya'dan geldi bu.
Aa, yiyeceğim, ısıracağım bunu.
Antalyalı bu.
Antalyalı mı?
<laughs> Evet.
Sokaktan aldım ya. Küçük bakımsız bir şeydi. Vallahi.
Ne güzel size denk gelmiş.
Değil mi oğlum?
Gayet de sağlıklı gözüküyor.
Evet. Aslında beyin istemiyordu. Yurt dışı şeyi olunca bizim işte zor oluyor hani bırakıp gitmek. Gidip geliyoruz ya.
Ya tabii işin o zor kısmı. Ama o dediğim şey yaparsak o sizle gidip gelebilir.
Evet, aynen. Evet, evet.
Orada birazcık uçaktan korkabilir tabii. Öyle bir ihtimal var. Ama zamanla ona da alışır.
Arabaya alıştı. İlk başlarda ağlıyordu hep.
Yani
Ama şu an hiç bir yatıyor şeyin altına.
ya uçakta tabii birazcık daha motor sesi falan derken daha fazla. Onun için de böyle doğal bitkisel sakinleştiriciler var. Yola çıkmadan önce onlardan kullanırız.
Evet. Evet.
Aşarız o süreci de.
Benim dünür işte götürdü de uçakta ama işte kusmuş. Şeyi falan yapmış, kakasını falan bayağı bir batırmış ortalığı.
İşte onda da birazcık aç karnına yolculuk gerekiyor tabii.
Hmm.
Yani mide dolu, bağırsaklar dolu şekilde yola çıkmamak gerekiyor.
Evet, evet.
Çok zorlanıyorlar ondan sonra.
Aynen. Aynen. Bu arabayla alıştı.
Çok güzel. İşte zamanla sosyalleştikçe oturuyor her şey.
Çok yer dolaştı. Değil mi oğlum? Hı?
Evet, aferin sana.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ama 5 günü geçtim bir yere kaldığımız zaman artık tepkisini gösteriyor.
Görüşürüz.
Bak şeyde
Nasıl yani? Başka bir eve gittiğinizde mi?
otelde kaldık. 5 günü geçti. Artık yanımızda bir yatak vardı tek kişilik. Oraya çişini yaptı.
Oo, ne yaptın otele sen?
Evet.
Otele çiş mi yaptın?
<laughs> Vallahi.
Hiç utanmadın mı? Anlattık bunu var ya, milyonlar izleyecek seni. Binlerce insan izleyecek.
Öyle.
Yandın.
Geldi. Geldi. Ne yaptın oğlum?
Evet, yurt dışında bile izlenecek bunlar.
Hadi ya, eyvah. Görüyorum ben zaten seni.
Evet, evet.
Şimdi işleyelim mi şeye?
Evet. Evet, onları da işleyeceğiz şimdi.
Hı hı.
Karnesini de alayım.
<laughs>
Şişesi burada mı?
Ben de.
Hadi oğlum gidiyoruz.
Ver abiciğim onu da.
Gel. Gel hadi oğlum. Gel.
İçeride işte.
Gel anne. Gel.
Tamam al. Hadi git anne.
Gidelim mi artık?
Rahatı yerinde, gitmeye de niyeti yok.
Gel oğlum hadi gel. Gel. Gidiyoruz hadi. Gel hadi. Gel. Gel. Hadi. Gel. Gel.
Al beni anne diyor resmen.
Gel oğlum. Gel. Aa, sen kal o zaman, ben gidiyorum hadi.
Yok, isteksiz şu an.
Bir gideyim bakalım ne yapacak. Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum tamam. Tamam bay bay. Tamam.
Anne gitti. Aha anne gitti. <laughs> Üzüldü üzüldü.
Gel. Gel oğlum.
Kıyamam sana.
Gel. Gel annem. Gel.